Bakayım bana. Burada duracaksın. Bak bakayım sen bana. Ne yapacaksın?
Bebe.
Bebeği ne yapacaksın?
Bebe. Bebe.
Senin bebeğin. Ne yapacaksın bebeği?
E.
Ne yapar?
I.
Ne yapacaksın?
I.
Yatıracaksın.
E. I.
Bak bakayım bana. Bak bakayım Esila. Esila bakayım senin bebeğine. Bak bakayım, bakayım senin bebeğine. Senin bebeğin nerede? Esila. Sen ne kadar tatlı bir bebeğin var. Getir bebeğini uyut bakayım.